Hepinize Çılgın Gamer'dan merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Yeni oyunumuz YouTuber's Life. Hemen başlayalım. Bu geçiyorum. Çoğunuz izlemiştir zaten o sahneyi. Erkek. Hemen saçımız böyle olsun. Böyle. Gözlerim kahverengi benim. Böyle dursun. Az değiştirmedim zaten. Sakal yani birazcık kirli. Sakal yok şapkamız. Bayan tişört yok mu bayan? Beyaz pantolon. Ayağın ayakkabımız var ama. Ben böyle bir gözlük takıyorum. Evet, daha fazla izlenme ve abone için. Her zaman paranın hiçbir önemi yok. Oyuncu hemen başlayalım. Çılgın Gamer. Ahmet. Başladım. Hepinizin bildiği üzere çok güzel bir oyun. Yani en azından eğlenceli. <clears throat> Hemen şunu dediklerimi yapalım. Böyle. Şöyle kamera hareket. Tamam. O mükemmel. Oyunu öğrendik. <laughs> Başlayalım. Kötü bu arada. Bu hangi oyuna benzetmişler? Tabii hiçbir şeyimiz yok. Ne filtremiz ne bir şey işte mikrofonumuz olsun. Bir bilgisayarımız var. Bir vurdum. Tek yedi. Keko bir şey. Yani iki zamanlarda böyle böyle başlıklar sizi izlendirtir zaten. Siz de biliyorsunuzdur. <clears throat> Seviye atladık. Şarkılıyorum. İdare eder. Evet. Hiçbir kartımız yok. Bak. Bakalım. Bunlar olsun. Bakalım. İlgi idare eder. %50 geçti. Yayınla yayınla. Yayınlamayın. Evet. Şimdi. Her ay bir sınavımız var. Adamın kapısından geçmek zorundayız. <laughs> Evet, geldik. Yüklenmiş bir tane kötü yorum. Bakayım ne sınav. Açmak zorunda değil. Tamam, alışveriş yapalım. <coughs> Amazing. Bakalım hangi oyunlar güzel, hangi oyunlar güzel, hangi oyunlar. Bu iyiymiş, APC. Bu iyi. APC alalım. Hemen alalım. Yeah. İlke göre izlenme iyi. Yemek yiyebiliyoruz. Öğrenciliğe bir defa daha gidelim. Sınavlara biraz önem vereceğim. Aslında gerek yok ama olsun. Hemen hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oyun videosu lazım bize. Ana düşmüş lan biraz. Neyse. Buna ne yazalım? Muhteşem bir taktikler. Şey niye öyle yazalım? Neyse. <clears throat> Bu arada Türkçe yama yapılı gördüğünüz üzere. Hatta sesler ve vesikalık fotoğraf. Cani bakış yapalım. Çünkü diğerine bir şey kalmayacak. Bu arada artık puan geldi. Oyuna başlamadan önce komik yorum. Aa, olmadı. Yani komik yorum yapmaz lazım. Önce bunlar önemli. İlgi iyi. İlgi çok iyi. Oo. Bu tutar. Şimdi bir yatalım. Ondan sonra yemek yiyelim. Görevlerimiz, siparişler. Tamam. Yemek ye. Bunu kullanabiliyoruz mu? Bakalım. Burada hazırlık. Sorumlu varlık. Oyun görevimiz mevcut. Tamam. Bu yükleniyorken biz bir defa daha öğrenciye gidelim. Gidiyorken ben hemen şuradan bir ayarlama yapayım.
Tamam. Tamam. Yüklendi videomuz. Bakalım bunlara. Birazcık da yapalım. Böyle konuşalım mesela. Sohbet etmek iyidir. Her zaman sohbette kalın arkadaşlar. Sevgili yapmak da önemli yani. Edelim arkadaşlar. Oyun bir sorun verdi. Tekrardan geldim. Hemen başlayalım tekrardan. Devam edelim. Yüklendi ve bayağı da tuttu videomuz. Şimdi bir tane de gene bakalım 16 bayağı düşmüş. Oynanış çekelim bir tane daha. Hiçbir şeyimiz yok zaten. Seriye devam. Kutu açtım. Kutu açma videoları bu aralarda yani yaygın olmasa da çoğu zaman tutulan videolardan birisi. Kutu açma videoları. Ne yapsak olmuyor zaten. 5 tane ampul var. Neyse bu sefer o zaman profesyonel yorum yapalım. Evet. Güzel oldu. Maalesef hiçbir şey koyamıyoruz. Neyse. Bunu buraya, bunu buraya. Bunu hemen hemen işleyelim. İlgi biraz düştü bu sefer ama yeni rekorlar elde ettik. Hemen videoyu yayınlayalım. Aha annemiz de geldi. Hoş geldin anne. Ne oldu anne? Çok iyi çalıştı hafta. Evet. Kapıdan iş bulabiliyoruz. Mükemmel. Hemen bir 30 dolarlık çalışalım. Bilgisayara biraz daha güçlendirelim. Orada geldiğimizde hemen seriye devam. Kutu açtım. Evet, kötü olan neredir ki? Ne yapalım kardeşim, sanki hep ekipman var. Bunda bakalım. Bu iyi. Bu iyi. Tamam. Şimdi what? Bunu tamam. Evet. Abonelerimizi arttıralım. Mystic 5 End of season. Sanırsam o oyunu gönderecek bize, o sırada bir öğrenciye gidelim. Ben de geldi bile. Hemen bir oynanış çekeriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Hemen uyuyalım bu arada. Öleceğiz uykusuzluktan. Hadi yavrum hadi. Hadi gel yat. Hadi. <laughs> Bu tip ne ya?
Oo. Helal. Şimdi git yemek ye. Hemen yemek ye. Yemeğini ye. Daha işimiz var seninle. Daha işimiz var. Sınava da hazırlanacağız. Gel. Sıkıntı yok. Oyun videosu da çekeceğiz. Reklam bassak mı ya? Duyuralım biraz. Bakalım bir işe yarayacak. 518 abone var. 1800. Hemen şunu bir oynanış videosu çekelim. Para gelsin ondan da bir oynanış. Rank 1 adam geldi. Rank 1 önemli. <clears throat> El sallayarak merhaba. Yeni geldi sanırsam. Komik yorum. Evet. Sonuncu gizli madde bulduk. Yani ben çatıkla kutlardım. Yani idare eder. Şimdi bunu buraya getirsek. Bunu böyle koysak. Böyle koysak. Böyle olmadı. Bir dakika. Bir saniye, bunu buraya getirsek böyle olmayacak. Şunu şuraya getirelim. Şunu da değişelim. Şunu da şuraya koyalım. Burası olmuyor mu? Yumuşak odaklama. Odaklama olsun. Hadi yumuşak odaklama olsun. Evet. Yayınla. Yeni görevlerimizi de yaptık. Tamam. XP veriyor şeyler. Şimdi sohbet var mı sohbet? Kızın adı Muhammed mi lan? <laughs> İnşallah kızı. Mantarla da sohbet edelim. Evet. Uzman bir öğrenci. Hadi hadi. Sallanma. Konsol çıktı da konsolumuz mu var? Açlıktan ağzımız kokuyor burada bizim. Lan konsol oyun çıktı diyor. Kartlar harikası. Aynen yeni kazandık. Aa, görevi de tamamladık. Tamam. Şimdi yatalım. Bunlar yattıkça ya da yemek yedikçe artıyor. O yüzden ben de git hemen yemek ye. Uyudu. Peki paramızı da verdi kız bu arada.
Tamam. Basit basit. 100 dolara bir fiyat alırız da yani. Gidip ortamları alsak. Güzel. Nereden gideceğiz? Hadi bilet al. Oo. Level atladık sanırsam. Şimdi paramız az. Bir oyun seçelim. Bu da bizim oldu. Baya kötü durumlar. Yeni bir oyun lazım. Evet. Tamam. Ölümsüzlük ikilini ilk bulan oyuncu oldum. Saçma oldu ama neyse. Hadi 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 hadi. Oyunun özeti. Komik olmayan yorum. Tuttu. Güzel. Profesyonel. Professional. Tamam. Şimdi ben yanlış oldu. Bunu yapsak? Aynen. Böyle oluyor. Böyle hiç olmuyor. Tamam. Kaliteli renkle başlık ekleyelim. İşleyelim. Yeni rekor. Yayınla. Bu sırada bir öğrenci daha yap. Ondan sonra işe gidelim. Videoda yüklensin. Bu ne? Konsolla ilgili sanırsam. Bir bakış videolarda çekelim. Biraz da hastayım bu arada. Özür dilerim için. Sesim kötü geliyor olabilir. <coughs> Bakalım ne kadar kaldı. Bayağı var daha test tarihine. Bu da Şubat'ın 10'undaymış daha. Bayağı bayağı. Şimdi çalışalım. 20 dolarlık var. Tamam. Ayakkabı parlatıcı. <laughs> Hadi hadi hadi. Üçüncü seviye oldu. Tamam, yeni şeyler açılmış. Yeni site açılmış bir de sanırsam bir daha. Burada bir yemek ye. Yemek yemek için bir daha geri döneceğim. Olay ne? Selfie çek. Sosyal. Sosyal miyiz oğlum? Selfie çek diyor. Tamam. Anamız.
Çok iyi çalışıyorum değil mi anne? Oo, hediye mi? Alırım bir de. Al al anne. Oyun al, oyun al. 100 dolarlık oyun al. Annemiz de hiç durmadan çalışıyor. Ama oyun videosu çekelim. Ama bir ondan önce bir oyun mu alsak ya? Oyun alalım. Bir oyun alalım hemen Amazon. Amazing olmuş. Oo, League of Legends. <laughs> Çalışalım. Parti teslimatı tamam gelsin. Gelinceye kadar biz çalışalım. Kart. Tavsiye, dans ederek, dans ederek. <clears throat> Hadi bakalım. Açalım. Geldi. Hemen çekelim. İlk bakış çekelim. İlk bakış açtık. Hemen. Oo, 100. Bayağı sağlam. Bayağı sağlam. Tuturuz. Tuturuz. Hemen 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 yardır. Challenger oldum. Yani. Ne kadar lol olmasa da hemen el sallayarak şimdi yükleme ekranı korkuyorum. Olmadı. Ciddi yorum yapacaktık ya. Bu bir meydan okuma listesinden geldi. Şarkılı. Aynen. Devam. İleri. Kalite renk başlık ekler. Bu. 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 Oo, çok güzel oturdu lan. İlgi de iyi ha. Sağlam. Yayınlayalım. Şimdi uyuyalım. Sonrasında yemek yiyelim. Sonrasında öğrencilik yapalım. Diye. Oradan da gel bir öğrenci. <laughs> Kısıyorum. Sonra da tavsiye alırız. Şimdi öğrenci. Bir de odaya geliyor, tekrar çıkıyor ya. Biraz daha var sınav falan. İyi hazırlandık ama.
Challenger oldum, tutmadı mı lan? Ya bu hala mı yorum yapıyor bu adam? Evet, çok iğrenç. İğrenç. Araba yıkama yapalım ya. Şimdi paramız biraz arttı. Şimdi yükselsek 5 dolar var ama bir şeyler alalım, bir oyuncu mouse falan alalım. Hala beyaz fare kaç yılından kalma. World geçti. Kameramız mı? Kamera mı? 42 oldu. Oh. Neyse, hadi. Bu video şey oluyorken bir tane daha çekelim. Grup yaptık. Grupça oynadık değil de grup yaptık derseniz herkes o videoya gider. Anam ne oldu lan? Bilgisayar yani. GG. Ciddi. İdare eder. Ölmeden önce yerim. Oha. Şarkılıyorum. Sallamışlar ama. Şöyle olsa, şöyle olsa, şöyle yapsak hiç olmuyor. Şöyle olsa nasıl kalıyor? Şöyle olsa yok. Yemiyor. Tamam, böyle yapalım. İlgi iyi bu sefer, sağlam. Sağlam. Şimdi o biz bunları aldık ama bilgisayarı şey yapmamız lazım. Bilgisayar bozuldu. Anne o kadar hediye vereceğim diyordum. Para ver bana ya. Anne para ver bana. Bana niye para vermiyor? Gidip arabayı yıkayacağım ben senin yüzünden. 20 dolar için bak neler yaptırıyorsun çocuğuna, görüyor musun? Hemen onarım gelsin. Oradan uyuyalım. Oradan da gidelim. Tamirci de geldi hemen. Sen yap abi, ben bir yatayım. Tamamdır. Sağ olasın abi. Sağ olasın. Adamsın abi. <clears throat> Ta Şubat'ın 10'unda şimdi biz bu sınava yani iyi hazırlandık. Herhalde şuraya kadar çıkarsak annemiz güzel bir şeyler verir herhalde bize. O yüzden bir öğrencilik yapalım. Yemekten sonra, ama ondan önce bir dakika, bir dakika, bir dakika, oyun videosu çekmemiz lazım. Yani grup yaptık. Grup yaptık, iyi tutmadım ya. Ya tövbe estağfurullah. Reklam basalım şuna ya. Para mı var ki reklam? Neye basıyorum? Hadi hadi hadi. Tamam.
<clears throat> Düşük çözünürlük, filtre yok, tek yönlü. Tek atar. Yakalanmak. Hadi bakalım. Tutar bu, tutar. Tutar bu. Hadi bakalım. Tutar. Yükleme ekranında komik yorum yapalım. Oyun öğretisi, profesyonel yorum. Evet. Şimdi bunu buraya, bunu buraya, buraya ya da bunu buraya takarsak, şöyle taksak bu olmuyor bu sefer. Neyse. Böyle en iyisi herhalde. O güzel de o kaldı işte bu sefer. Şey gene idare. Yayınlayalım. <clears throat> Ederiz. Tamam, yolla yolla. Oyun zaten yok mu bizde? Ha, ayrı. O sırada bir öğrencilik. Oradan da bir çalışma hayatına devam. Gazete teslimatı yapalım. Hadi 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 hadi. Annemiz de geldi ya. İyi ha, tam zamanında göndermişim, tamam. Oyun da geldi bize. Gazete teslimatı da yapalım. Annemize de konuşalım. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Oradan da videomuzu sonlandıralım bugünlük. Hadi bakalım. Annemiz de bize biz. Anne kızıyorsun, gittim ya. Allah Allah. Yeah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video seriye devam edeceğim. Bu arada 8K'yı geçmiş izlenme iyi şu anlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Press start.